Yayında mıyız şu an? Bir kontrol yapalım. Ses deneme. İzleyici geldi mi hiç? Bir de ses deneme bakalım. Var mı izleyici?
Şu an yedi kişi var.
Seste sıkıntı var mı? Bir soralım onlara.
Şu an bir şey demiyorlar.
Tamam. Ne yazıyorlar?
Şimdi mi soru işareti yazmış.
Tamam.
Sultan Mehmet Han.
Heh, tamam. Tamam mıyız? Çıkmadı mı hala? Çıkar. Evet sevgili izleyenler, Kanal Türkiye'den yorumlara dikkat edelim Ahmet'e. Sevgili izleyenler. Ses var mı? Reklam mı girdi? <laughs> Evet şimdi röportaj yapacağız da sesi ayarlıyoruz. Canlı yayında sokak röportajı yapan tek kanalız biliyorsunuz. Şu anda bir ses deneme yapmamız lazım ki. Var mı yorumlarda bir sıkıntı var mı diyorlar? Ne diyorlar?
Maşallah ses geliyor, izliyoruz.
Ha tamam, güzel. Evet şimdi canlı yayında sokak röportajı yapacağız ve e, biliyorsunuz ki Türkiye'de canlı yayında sokak röportajı yapan ilk ve tek kanalız. Keşke tek kanal olmasaydık. Hani diğer kanallarda canlı yayında sokak röportajı yapabilecek yürekliliğe keşke sahip olsaydı. Ve bir hayli soğuk, ellerim titriyor. Soruları sormaya devam edeceğiz. Arkadaşımız yanımızda, o da Allah razı olsun çantamızı tutuyor ve yeni kameramanımız olacak kendisi. Ee, Eray. Evet şöyle duruyor. Evet şimdi genç kardeşimiz bekliyor. Sormayayım mı sana? Tamam sen, sen de gençsin. Evet. Soralım mı sana? Soralım sana, soralım.
Sor bana sor bana.
Canlı yayın. Tamam.
Bana sor.
Gel.
Bana sor he.
Seçim iki bin yirmi üçte oyun kime?
Oyun mu? Buna karşı, yani şöyle söyleyeyim. AK Parti'ye karşı herhangi bir parti fark etmez.
Fark etmez diyorsun.
Aynen.
Kim gelirse gelsin diyorsun.
Kim gelirse gelsin aynen.
Pekala sana da soralım ya. Sen seçim iki bin yirmi üçte desteğin kime?
Tabii ki A K P.
Neden?
Çok büyük nedenleri var.
En büyük iki nedeni nedir mesela?
Yani gerçi oy verme hakkım yok burada ama <laughs> yok.
Yok mu? E, yurt dışında oy kullanıyorsun.
Hayır, hiçbir yere.
Kullanmıyor musun? Nerede?
Burada hakkım olsa tabii burada kullanırdım hakkımı.
Çifte vatandaş değil misin?
Yok.
Ha, oradasın. Burada hakkın. Anladım. Tamam. Peki devam edelim. Soralım mı size de? Seçim iki bin yirmi üçte desteğiniz kime?
AK Parti'ye.
Neden?
Öyle.
Öyle.
Aynen.
İçimden geldi diyorsun.
Yo, içimden geldiği için değil ya. Şimdi beterin beteri var. Beterin beterine düşmektense AK Parti diyorum yani.
Pekala. Teşekkür ederim. Size de soralım. Almıyor musunuz? Tamam. Devam edelim. Şöyle biraz yürüyelim. Evet. Devam edelim. Oo, bir hayli soğuk. Şöyle Ümraniye'yi gösteriyoruz şu anda. Kaç kişi var yayında Ahmet? Çok da gitme lan, ses şey oluyor. Vallahi arkadaşlar yayını paylaşalım. Çok soğuk çünkü. Soralım mı bir soru? Tamam sormayalım. Arkadaşlar size soralım. Buyurun. Soralım. Seçim iki bin yirmi üçte desteğiniz kime diye soruyoruz.
Hiçbirine.
Hiçbirine. Neden hiçbiri?
Hiçbirine. İstemiyorum çünkü.
İstemiyorsun.
Ben böyle şeylerle pek ilgilenmiyorum o yüzden.
Siyaset olmasın mı?
Olmasın.
Kim yönetecek ülkeyi?
Onun hakkında da bir fikrim yok.
Allah Allah. İyi peki tamam, teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun. Size soralım, merhabalar. Tamamdır. Size soralım, merhabalar. Tamam, sormayalım. Abi canlı yayındayız, bir soru soralım. Pekala tamam. Evet size soralım, merhabalar. Peki tamamdır. Evet arkadaşlar bu arada canlı yayının bir özelliği var biliyorsunuz. Sana soru sorayım mı?
Sor abi.
Gel sorayım. Canlı yayının bir özelliği var. on kişiye sorarsın birisi cevaplar. Aslında bütün yayınlar böyle de biz kes yapıştırla rahat rahat yapıyormuşuz gibi gözüküyor. Aslında böyle sürekli fazla fazla insanlara sormak lazım. Sen kimi destekliyorsun?
AK Parti abi.
Neden?
Öyle abi.
Öyle mi? Başkaları olmaz mı?
Yok.
Olmaz. Peki tamam, devam edelim. Devam ediyoruz. Kardeşim sen bir önceki röportaja çıktın, onu yayınlayacağız. O yüzden seni canlı yayına almıyorum. Tamam. Almıyorum. Söylediğin cümleler de hiç hoş değil. Gerek yok, tatsızlık çıkmasın. Buyur yoluna gidebilirsin. Tamam. Hadi git. Evet, yayınlayacağız o arkadaş şimdi. Bugün çektik onu. Çok saygısızca konuştu bana karşı da yine yayınlayacağım. Evet merhabalar, bir soru soralım. Peki sormayalım. Kimse de durmuyor be. Heh, soralım mı abla? Tamam. Peki tamamdır. Abi selamünaleyküm. Soralım. Seçim iki bin yirmi üçte desteğiniz kime?
Ya desteğiniz derken yani
Kimi destekleyeceksiniz?
ya söylemesem yorum yok aynen.
Ha, içinizde mi kalsın? Bir ipucu yok mu?
Kalsın, sağ olun.
Peki tamam. Peki. Devam edelim. Devam ediyoruz. Soralım abi merhabalar. Peki. Evet. Kameranın önüne geçmeyelim gençler. Heh, hemen. Abla sana soralım. Vallahi bir sorayım ya, olsun. Seçim iki bin yirmi üçte desteğiniz kime diye soruyoruz.
Tekrar e, A K P.
Neden?
Çünkü çok kat, yol kat ettik. Ama şu anda şöyle diyorum da ben biraz e, yorum yapmamam lazım. Çünkü yurt dışında oturuyorum. Yurt dışında Fransa'dan geldim.
Yurt dışında.
O yüzden e, yani yorum yapmama.
Evet. Peki tamam, çok fazla yorum yaptırmayalım size.
Evet.
Fransa sıkıntılı bir yer. Size de soralım. Seçim iki bin yirmi üçte desteğiniz kime?
<laughs> Tayyipçiyim.
Neden?
Neden neden? Bilmem, anadan gelme öyleyiz.
C H P'ye vermez misiniz?
Yok.
Neden vermezsiniz oyu?
Neden vermem?
Niye? Var mı bir nedeni? Neden AK Parti?
Bilmem neden AK Parti?
Siz söyleyin.
Çünkü Türkiye'den memnunsun. Şu anki şeylerden memnunsun değil mi? Devam etmek
Değil mi? <laughs> Ya tamam abla kardeşler.
algılar. <laughs> Hayır.
Pekala.
Yani şimdi Türkçesi zayıf, biraz konuşamıyor ama yani genel anlamda memnunuz ama dediğim gibi biz gurbetçiyiz.
Ha, Türkçesi mi zayıf?
Yani biraz para biriktirip buraya gelip euro bazında harcadığımız için biraz rahat oluyoruz ama Yani.
O, siz o yüzden mi AK Parti'yi destekliyorsunuz?
Hayır hayır tabii ki de yani hayır hayır bilakis olur mu?
Ha. Dedim ulan dedim acaba. <laughs>
Hayır yani bayağı yol kat ettik yani çocukluğumdan bu yana bayağı fark var her her konuda, ekonomi olsun yani biraz biraz şu aralar sıkıntıdayız ama yani.
Pekala. Pekala. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Kendinize iyi bakın.
İyi bakın siz de.
Allah'a emanet olun. Evet sevgili izleyenler, bu arada yayını paylaşalım. Ee, çoğal cevaplayacak mısın? Gel kardeşim, kaç yaşındasın?
on üç.
SEÇİM iki bin yirmi üçte adayın kim? Kimi destekliyorsun?
Ee, büyük ihtimal AK Parti olmaz ya.
Niye olmaz?
Çünkü belli ülkenin hali ya.
Ne, ne var ülkenin halinde?
Mesela her gün ba- markete gittiğim zaman kedilere mama alırım. Bu sefer salam alıyordum her zaman üç liraya. Şimdi beş lira.
beş lira. O yüzden sen AK Parti'yi desteklemeyeceksin.
Ya sanırım desteklemem ya.
Peki eğer ucuzlarsa destekler misin?
Yani adalet düzgün olursa, u- ekonomi güzel olursa desteklerim.
Adalette de mi sıkıntı var?
E yani.
Nasıl bir sıkıntı var?
Yani nasıl yani ada, o kadar tecavüzcüye ceza verilmiyor da ha- Erdoğan'a hakaretten ceza veriliyorsa ya sıkıntıdır yani bu.
Tecavüzlere de ceza veriliyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da hakaretten ceza veriliyor ama tecavüzcüye idam mı verilmeli? Yetmez mi yani?
Ya o kadar değil de ben pek ceza görmüyorum yani.
Ne ceza verirsin?
Bir on on beş yıl olmalı bence.
Olmalı.
Pek.
Var zaten ama peki, çok teşekkür ederim. Evet, size de soralım, merhabalar. Peki size soralım mı gençler? Peki tamamdır, buyurun. Devam edelim. Evet. Arkadaşlar canlı yayında sokak röportajı yapan tek kanalız. O yüzden desteklerinizi bekliyoruz. Merhabalar. Pekala, devam edelim. on kişiden biliyorsunuz ki sadece biri konuşur. Çünkü canlı yayın, sokak röportajı böyle. Evet merhabalar, bir soru soralım. Peki tamamdır. Kime soracağız abi? Kimse kalmadı ki Ümraniye'de. Evet. Size soralım, merhabalar. Soralım bir soru. Vallahi peki size soralım abla. SEÇİM iki bin yirmi üçte kimi destekleyeceksiniz?
Erdoğan.
Neden?
Erdoğancıyım.
Gençlere bir şeyler söylemek ister misiniz buradan? Canlı yayındayız.
Gençler. Gençlere bir şey söyleyeyim. Mantıklı düşünmek gerekir.
Mantıklı düşünsünler diyorsunuz.
Mantıklı düşünmek gerekir.
C H P'yi desteklemez misiniz?
Bu şartlarda hayır.
Hayır diyorsunuz.
Evet.
Peki tamam, devam edelim. Evet. Abimize de soralım. Merhabalar abi, selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
SEÇİM iki bin yirmi üçte desteğiniz kime diye soruyoruz.
Reis de reis reis.
Neden?
Niye mi reis?
Evet abi.
Reis peşindeyiz biz onun. O kadar.
C H P olmaz mı abi?
C H P benim gözümde olmaz.
H D P olmaz mı?
H D P hiç olmaz.
Neden abi?
Abi olmaz diyorum da ben reis, reis ne derse o. Reisin peşindeyiz. Ne derse o.
Pekala. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ediyorum hocam.
Sağ olun, ben teşekkür ederim. Devam edelim. Oy, devam ediyoruz şu anda canlı yayında. Ee, arkadaşlar canlı yayında çok kişi konuşmuyor. Çünkü aslında normalde hani biz on kişiye sorarız. Sadece ikisi üçü cevaplar. Ee, soralım, merhabalar. Pekala, size soralım, merhabalar.
Ne soracaksın?
SEÇİM iki bin yirmi üçte desteğiniz kime?
Bunu açıklamak zorunda değilim herhalde.
Ee, eğer açıklarsanız anket yapayım.
Yok, kusura bakmayın.
Peki ülkeden memnun musunuz şu an?
Gidişata göre şu anda sıkıntı var ama ileriye dönüp bakacağız.
Toparlanır mı sizce?
İnşallah.
Pekala, çok sağ olun. Evet, devam edelim. İpuçlarını alıyoruz ama bir soru soralım mı? Peki, ben teşekkür ederim.
Oy, vallahi yorucu, canlı yayında bir efor harcamak zorundayız. Çünkü sürekli insan bulmalıyız ki siz sıkılmayın. Merhaba. Seçim iki bin yirmi üçte desteğiniz kime?
Desteğimiz kime? Şu anda kararsızız ya.
Neden kararsızsınız?
Yani gündem onu götürüyor çünkü. Kararsız olmak durumundayız. Yani çünkü bir gün öyle bir gün böyle. Kararsız olmayacağız da ne olacağız ki?
Son güne kadar bekleyeceğim diyorsunuz.
Beklenilecek diyorum toplum nezdinde. Çünkü bir şeylerin vaadi var ama o icraatta bir şey yok. Olmasını istiyoruz. Her şey güzel olsun istiyoruz. Ama öyle bir durum yok bana göre. Ben ve benim gibilerine göre, hele ki bu zamana kadar desteklemiş insanlar olaraktan yani.
Peki şöyle
Biz bu zamana kadar destek verdik, arkasında durduk.
Peki şöyle soralım. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi ülkeyi yönetebilir mi?
Asla. Biz milliyetçi insanlarız. Cumhuriyet Halk Partisi de İyi Parti de yönetebileceğini düşünmüyoruz.
H D P?
Şu anda H D P asla zaten de. Şu anda en büyük problem bence şu.
Hı hı.
En büyük problem e, şey yok. Alternatif yok.
Alternatif yok.
Destek verdik. Hala da destek vermek istiyoruz ama bize bir şeyler vermek zorundalar.
Ekonomi düzelirse AK Parti kazanır mı?
Kazanır. Bizim milletimizin önünden ekmeğini aldığın zaman problemler çıkıyor. Ama ekmeği tekrardan yerine getirirsen, belli başlı refahları sağlarsan her şey olması gerektiği gibi yerine döner.
Pekala. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim. Teşekkür
Devam edelim arkadaşlar. Kaç kişiyiz şu anda?
iki yüz seksen.
Yayını paylaşalım arkadaşlar. Biz bu soğukta sizler evinizde sıcacık bir şekilde ofislerinizde, iş yerlerinizde bizi izlerken bizler de burada sizler izleyin diye sokaklardayız. Lütfen sizden isteğimiz yayını paylaşalım. Abone olmadıysanız olalım ve videomuzu beğenelim lütfen. Evet, şimdi soralım. Merhabalar. Peki. Size soralım mı? Tamamdır. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz şöyle. Merhabalar abim, bir soru soralım. Sormayalım. Tamam, almayalım. Ablaya da sormayalım. Merhabalar. Tamam, sormayalım. Bunlar hala burada şey muhabbet ediyor. Siyaset tartışıyorlar. Sıkılmadınız mı muhabbetten ya? Ben o kadar konuşmuyorum ha. Takmıyorlar bile, o kadar dalmışlar.
Onlar dalmışlar, dalmışlar.
Dalmış dalmış, iyice dalmış. Soralım mı bir soru? Sorayım mı?
Teşekkür ederim.
Tamam, rica ederim. Oy. Hava çok soğuk, çok. Bayağı soğuk hava. Abicim merhabalar.
Merhaba.
Seçim iki bin yirmi üçte desteğiniz kime?
Nasıl desteği?
Desteği kimi destekleyeceksiniz?
Ben oy kullanmayacağım ya.
Neden abi?
İşte yani. Niye oy kullanmayacağım? Yani ül- ülkenin halini görüyoruz. Kimsenin değiştireceğini zannetmiyorum bu durumu.
Bu durumu toparlarsa kim toparlar?
Vallahi hiç kimse toparlayamaz. Çünkü bu şirketleşmiş Türkiye Cumhuriyeti şirketler devleti olmuş. Bu şirketlerin elinden bunu almak mümkün değil. Çok zor.
Faiz indirerek alabilir miyiz?
Yok yok. Faizi indirerek sıfırlasan da alamazsın. Yüzde yüzde yapsan alamazsın ya.
Pekala. Çok teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Şunu da sorayım ya. C H P, H D P ve İYİ Parti ülkeyi yönetmeye aday.
Aday evet.
Yönetebilir mi?
Yani yönetir.
Yönetir diyorsunuz.
Yönetir.
Peki.
Evet.
AK Parti yönetemez, onlar yönetir diyorsunuz.
Yani bilmiyorum. <laughs>
Pekala. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Yönetir. Yönetmeyecek bir şey yok. Şirketler yönetiyor. Onlar yönetmiyor ki zaten.
Pekala. Çok teşekkürler.
Tamam.
Devam edelim. Size de... Tamam. Size soralım. Merhabalar.
Merhaba.
Seçim iki bin yirmi üçte desteğiniz kime?
AK Parti'ye tabii ki.
Neden?
Ee, çünkü yıllardır AK Parti sayesinde e, yani çok memnunum yani. Pahalılık olabilir. Herkes yani başka şeylerde pahalılık oluyor. İnsanlar seslerini çıkaramıyorlar. Bence iyi yani.
C H P ve H D P, İYİ Parti ülkeyi yönetebilir mi?
Yönetemez, hayır. Niye C H P yıllardır Kılıçdaroğlu aynı yerde sayıyor? Yani bir, bir lider olamadı. Yani boşu boşuna siyaseti e, şey yapıyorlar yani. E, boşuna para yiyorlar yani siyasetten.
Siyasetten boşuna para yiyorlar. H D P?
Evet. Efendim?
H D P?
O da aynı zaten. O da aynı.
Pekala. Pekala. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür
Soralım mı? Sormayayım, tamam. Size sor abi. Tamam. Tamam, size soralım. Pekala. Ay çok soğuk. Gerçekten beni göster. Beni yürürken şöyle beni göster de görsünler. Çık. Kaç kişi olduk?
iki yüz doksan iki.
Arkadaşlar on kişilik konuşma yapmadım ben. Daha fazla lütfen. Destek istiyoruz. Şöyle kime soralım? Kime soralım? Kime soralım? Burası biraz daha kalabalık. Evet. Soralım mı ablam bir soru? Peki tamamdır. Size soralım. Peki tamam. Ablacığım merhabalar. Sorayım mı? Sormayalım. Sorayım abi. Tamam, sormayalım. Evet, ne yapacağız? İnsan bulamıyoruz. Genç kardeşe soralım. Tamam. O tarafa mı doğru mu? Soralım mı abi? Sormayalım. Tamam, devam edelim. Merhabalar. Sorayım mı? Tamam. Gençlere soralım. Merhaba.
Çok sağ olun, işimiz var.
Peki tamamdır. Herkesin acelesi var ya. Şöyle şu arabaların arkasına geçelim. Evet. Çok inanılmaz büyük bir küfür etti şu an var ya o araba. Efsane. Evet. Burada da kimse yok ki. Şöyle soralım. Soralım. Seçim iki bin yirmi üçte desteğiniz kime?
Tayyip Erdoğan'a.
Neden abi?
Çok seviyorum.
C H P yönetemez mi abi?
Yönetemez.
Yönetemez diyorsunuz. Pekala, sağ ol. Size soralım, merhabalar. Peki tamam. Abi sana soralım. Gel abi. Seçim iki bin yirmi üçte desteğin kime?
Kim olabilir?
Kim olabilir abi?
Şu anki başkana.
Neden abi?
Bu ülke için o lazım da o yüzden. Diğerlerinin hepsi boş.
C H P yönetemez mi?
Ne yönetmiş C H P? Ne yönetmiş?
Yani.
Açın tarihi bir okuyun, genç insanlarsınız ya.
Peki abi.
Bir yönetsin.
Peki abi tamam, çok teşekkür ederim.
Adamın yaptıkları ortada.
Pekala, kaç dakika olduk? Evet.
on beş.
Evet arkadaşlar, yayını bitirelim. Ellerim kesildi ve gel. Eray'ı da göstereyim size. Bundan sonra yeni göstereceğim seni de, dur bekle.
Beni göstermedin mi? Beni göstermedin.
Yeni kameraman arkadaşımız Eray olacak ve bu zamana kadar bize, telefonu tutsana kardeşim. Bu zamana kadar kanalımızda çok desteği olan Ahmet Halil Koca İzmirli askere gidecek inşallah ya Şubat'ta ya da Mart'ta.
İnşallah Şubat'ta gitmeyi bekliyoruz. Şu an Şubat celsesine yazıldık.
Yazıldın. Hadi hayırlısı olsun. Zaten bize kameraman dayanmıyor. Onu söyleyeyim yani. Sen ne kadar kalacaksın Allah bilir.
Ben kalırım ya, sıkıntı yok.
Kalır mısın? <laughs>
Sıkıntı gözükmüyor şu an. Askerden geldikten sonra ben seni gönderirim.
Peki. Evet, bu arada canlı yayında sokak röportajı yapınca solcu kanallara bakıyorsun, canlı yayında yapamıyorlar. Veya muhalefet destekleyenler.
Yapamaz. Yapamaz.
Biz yapıyoruz. Çok nadir C H P çıkıyor. Hani diyorlar ya AK Parti sosyal medyada ne halde falan. Aa işte bu halde canlı yayın. Evet. Bazen sen de sinirlerine hakim olamıyorsun ama.
Yani ya olamıyoruz çünkü bak vatan dediğimiz şey, tamam mı? Üzerine kanlar dökülerek alınmış yerdir. Gençlere bakıyorsun abi. Diyor ki ben diyor Amerika'da diyor, tamam mı?
Köle olurum dedi bugün.
Köle olurum.
Yayınlayacağız onu yakında.
Bugünkü köle olurum dedi. Önceki bulaşıkçı olurum dedi. Benim çevremdeki arkadaşlarım var. Onlar da diyorlar.
O iş kötü yere gidiyor.
Abi gerçekten <laughs> bir yere aynen bir şey olacaklar.
Bulaşıkçıdan köleliğe, kölelikten Aynen öyle. Artık yani evet, evet.
Onlar bir şey olacaklar ama inşallah Amerika onları sevmez diyelim. Ha, gideceklere de şuradan duyurayım. Yeşil pasaportunuz ve uçak biletiniz benden. Gidiş biletinizi alacağım. Dönüş bileti alanın diyelim ve kapatalım.
<laughs> Tamam, tamam. Tamam pekala.
<laughs>
Çok teşekkür ederiz. Evet. Tamam. Evet sevgili izleyenler, kamerayı al da çocuk şimdi heyecanlandı. Evet sevgili izleyenler, kaç kişiyiz şu an?
Şu an ee, üç yüz üç kişi.
Evet, çok selamlar olsun hepinize. Sizi çok seviyoruz. Lütfen siz de bizi sevin çünkü sokakta donuyoruz. Ve sizlere yayın yapmaya çalışıyoruz burada. Bir mücadele içerisindeyiz. Yani vatandaşın sesini biz duyurma peşindeyiz. Duyuracağız da Allah'ın izniyle. Ee, çok üşüdük. Gitmemiz lazım. Abone olun, beğenin ve yorum yapın. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın. Çok güzel yayın oldu ya.